Sö. <coughs> Sö. Se. <coughs> Sö. Evet, başlayabiliriz. Kayıt 3 2 1, ışıklar, mikrofon, klavye, mouse, arka plan, devam. Hey arkadaşlar, ne haber, nasılsınız? Ben Apo Juan. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yepyeni bir konseptle beraberiz arkadaşlar. Vay be, her gün, her gün yepyeni bir konsept çıkarıyorum. Allah var, her gün yepyeni sizin için yepyeni konsept çıkarıyorum arkadaşlar. Konseptimizin ismi
Gel beraber izleyelim arkadaşlar.
İnanılmaz komik. İnanılmazdan öteri bir komik arkadaşlar. Biliyorum beğeneceksiniz. <laughs>
Çakma Rolex.
Çakma Rolex kullanırız arkadaşlar. Bak bakma böyle yaptığımızda. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağıdan videolar beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz aşağıdan gelip kanalımıza abone olabilirsiniz. Bak aranızda abone olmayanlar var. Hakka giriyorsunuz. Beddua edeceğim. Abone olmayanlar
İnşallah tatillere gidemezler. İnşallah istediği yerlere varamazlar.
abone olun. Hadi bakayım. Beddua ettim. Şunu da söyleyeyim. Bedduam tutar ha. Hadi o zaman hızlıca videomuza geçelim arkadaşlar. Şuradan çıkmış olan Instagram adresime beni takip etmeyi unutmayın. Hadi geçelim o zaman. Seninle mezara ben ho ya ya ya. Evet. Bir şey söyleyebileyim tabii.
Bizim Cemal Erkaş diye öğretmenimiz var.
Evet.
Ben ona buradan kucak dolusu sevgiler gönderiyorum.
Ama inanılmaz çok tatlı konuşmuyor mu kızınız? Ne oluyor Hüseyin?
Bu canlı yayına koyamadılar onu. Valiler izin vermemişler. Onların kalıplarına tüküreyim.
<laughs> Oğlum inanılmaz patlattı.
Orada oturuyorlar sıcak yerde. Benim öğretmenimden ne istediler?
Ne istediniz oğlum bu kızın öğretmeninden ya?
Her yere gelmek istiyor.
Keşke canlı yayına katılsaydı ya.
Ya.
Olan olursa
Bu adam kim diye soran olursa.
Bu adam kim?
dersin sevgilim.
Eski bir tanıdık dersin sevgilim.
<laughs>
Salağın teki. Boş ver.
Eski bir tanıdık desene sevgilim. Eski bir tanıdık deseydin sevgilim.
Kana kırmızı rengi veren madde, bağırarak söyle baba.
Fişne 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 suyu.
Alem için.
Vay dayı.
Sıkamayanlar yüzümüzü sıkacakmış. Arkadaşlarla biz bunu.
<laughs> Paça paça paça. Elimize sıkamayanlar kafamıza sıkacakmış. Arkadaşlarla çok düşündük bunu.
Bak bir de cevap veriyor it herif.
Baba vallahi giderim, bir daha gelmem bak böyle.
Defol git nereye gidiyorsan. Senin bu anasını doğuracağına vallahi.
Bir saat sonra.
Ben çıkıyorum.
<laughs>
Gideceğim baba.
Abi kızın nabzı atmıyor, bir problem olmaz değil mi?
Duran, anana küfür etsem anam benim anam. Babana küfür etsem babam benim babam. Sen neyin peşindesin lan? Ha?
Abi ben ne yaptım ki?
Ne yaptın oğlum?
Oğlum şu muzu yiyiver kalmasın. Anne bak 5 haftadır aynı muzu getiriyorsun. Çürüdü o artık. Anne bak bakteriler bile artık ona yaklaşmıyor. Kabul et artık çürüdü. Bitti, sok bunu kafana. Peki oğlum. Siyah yerleri keseyim kalanı ye. Osman seni çizdim ha. Hoca geliyor. Lan çıkmıyor bu. Bu ne oğlum?
Osman'ı çizmiş.
Bizim acil çeşmeye gitmemiz lazım.
Gidin.
Vay be.
Nasıl gidelim?
Oo.
Gidin gidin.
Oo güzel attı ama. Sek.
Gidin gidin.
Bu arabayı bir saat kullandığın zaman 60 dakika boyunca kullanmış.
Vay anasını be. Oo. Bu arabayı bir saat kullandığında tam tamına 60 dakika kullanmış oluyorsun. Wow. Vay anasını. Biz 5 dakika kullandın sanıyorduk. Erkeklerde.
Rahmetli niye ölmüş?
Kediye vurmamak için duvara çarpmış.
Pisi pisine gitti yani.
Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza. Oğlum yatağında yatar.
İlk hedefim tabii ki de 15.000. Ondan sonra 30.000. Sonra da 125.000. 60'da takılmazsa. Hadi bakalım.
Bir erkek gidiyor kadını üzüyor. Ondan sonra kadın diyor ki bütün erkekler şerefsiz.
Ben ne suçum? Ben evde oturuyorum ben. Ne var?
Ben suçum var. Ben evde televizyon izliyorum. Bu yüzden cinsiyetimi değiştirip kadın olacağım.
En iyi ve en güzel kararı verdin kardeşim. Bravo sana. Senin ne suçun var? Git evde oturuyorsun. Yani kadın olmana ne gerek var yani, değil mi? <laughs> Oo, iyi vurdu ay. Şak diye aynı böyle ses bak. Böyle ses çıktı. Ana. Bana ya bak lan yavru. Küçücük kızla oynuyor şu.
Gelmiyor. Gelmiyor. Yukarı çık. Yukarı çık. Aa. Gelmiyor gel.
İnek gel hadi.
İnek.
Ya şu kızın tatlı bir şekilde konuşuşuna bakın ya.
Gelmiyor.
Yamuk mu duruyor?
Oğlum kızartmanız hazır. Haydi gelin yiyeceğiz.
<laughs>
Oh fıstık gibi olmuş maşallah.
Oh be, kızartmanın suyuyla da gusül abdestimizi tazelemiş olduk.
Bir gün kafanıza biri şöyle silah dayarsa ne yapmanız gerektiğini söylüyorum. Yavaş yavaş dönüyorsunuz ve birden çok seri bir şekilde abone olun çoluğum çocuğum var.
Kariyerini bitireceğim lan senin ben burada bugün. Öyle bir şey. Ne haber lan babalık? Babalık mı? Ne haber lan evlat?
Oo, <laughs> baba iyi laf koydu ha. Ne haber lan evlatlık?
Lan yok adam falan değil oğlum bunlar ya. Bunlarla biz Fuat abinin kahvesi var. Denk geldik orada bana diyor ki abi dedim ne abisi lan ne abisi? Abi diyor biz sana ne yaptık lan sen bana kardeşlik yaptın mı dedi. Abi dedim senin de dedim abinin de dedim.
<laughs>
Neyse şimdi hanımlar var, giremiyorum muhabbete.
Tribe girdi bak, sinirlendi adam ha.
Ceren çay içeyim mi yavrum?
Ama oyunculuğu çok güzel.
Şundan bir yudum alıyorum.
Tik atıyorum buna. Çok güzel oyunculuğum var.
Ondan sonra... Ceren ne bu ya? İçirdin bana, ne çayı bu? Yasemin çayı mı? Ne olayını, niye içiyorsun bunu? Sinirleri alıyor, gerginliği azaltıyor, yumuşatıyor. Ulan nerede ilginç şey var bizimkilerde, yemin ediyorum sana kardeşim ya.
Saçını başını oynatmaya başladı. Bak. Ayol. O kahve içtikten sonra ben. Hah. Ayol. Puda mı sürdün mü? Ayol. Ayol. Ah, bugün günümüz var. Yiyecek misiniz? Ha, aman iyi arkadaşım.
Ceren ne bu?
Bir 5 dakika uğrayıp gideceğim çocuğum. Nasılsınız? Yok sağ ol yavrum. Sağ ol. Teşekkür ederim. Onu da içme. Dokunuyor, dokunuyor. Su da içtim şimdi. Otur zahmet etme. Ne yorulacaksın? Yorulma evladım. Hamburger söyleyeyim, çok güzel. Yorulma.
E git o zaman.
Yorulma.
Kız kız!
<laughs>
Git o zaman. Kızım ay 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 ay.
Ay ay ay. Ay, ay, ay.
Yes!
Bravo sana.
Yes! Oh, coat.
Baba bir açacak, patlayacak. Bum. İyi patladı ama kardeşim.
O kadar yazıyorum, beni takmıyorsun. Şu saati bile takıyorsun, beni takmıyorsun ya.
Oha, kız saati kıskanıyor.
Wow.
Şu saati kıskananı ben kız demem, tamam mı?
Neyse arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzdan eğlenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağıdan videolar beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz de aşağıdan gelip kanalımıza abone olabilirsiniz. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağıdan videolara like etmeyi ve bu video konseptine uygun yorumları da bırakmayı unutmayın. Yeah! Kendinize çok iyi bakın. Bye bye. Bu arada yeni gelenler varsa kanala abone olsun. Bedduam hala geçerli.